Merhaba sevgili arkadaşlar, İndirim Fırsatı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. 3 Haziran 2025 Salı günü itibariyle BİM marketlerine birbirinden çeşitli ve cazip fiyatlı birçok aktüel ürün geliyor. Oldukça fazla ürün var, hemen ürünlere göz atalım. Dörtlü uzun saklama kabı 89 TL. Tek fiyat plastik ürünler adet olarak 25 TL. Sıcak soğuk taşıma çantası 99 TL. Hazneli spreyli cam silici 119 TL. Meyve figürlü pipetli bardak 29 TL. Dekoratif çay tabağı altılı 35 TL. Sarımsak ezici 39 TL. Metal askılı ayaklı meyvelik 159 TL. Dikdörtgen organizer 159 TL. Manuel su pompası 59 TL. Erzak kabı 550 milim 21 TL. Erzak kabı yine 1200 milim 32 TL. Erzak kabı 1750 milim 39 TL. Mutfak gereçleri 129 TL. Dekoratif kaşık seti altılı 25 TL. Oval saklama kabı üçlü 139 TL. Kilitli saklama kabı 2 litre 59 TL. 15 bölmeli organizer 55 TL. Kapı arkası askılık 129 TL. Kaydırmaz askı seti dörtlü 49 TL. Poşet sepeti 32 TL. Emsan emaye kızartma tenceresi 549 TL. Emsan çaydanlık 949 TL. Borcam kapaklı 219 TL. Lav marka su bardağı üçlü 89 TL. Lav marka yine su bardağı üçlü 99 TL. Lav çay seti 12 parça 249 TL. Lav kapaklı saklama kabı 39 TL. Muffin kek kalıbı altılı 159 TL. Kelepçeli kek kalıbı 159 TL. Baton kek kalıbı 159 TL. Rakle renkli su bardağı üçlü 139 TL. Renkli bambu kapaklı sürahi 129 TL. Güveç tenceresi 24 santim 109 TL. Dolma kapağı 21 santim 49 TL. Dik kenarlı salata servis kasesi 75 TL. Dik kenarlı yine kase 28 santim 85 TL. Cam meyve desenli çerezlik çeşitleri 49 TL. Standlı cam yağlık ikili 279 TL. Altın remli cam vazo 229 TL. Cam kesme tablası 139 TL. Tek fiyat sebze bıçağı çeşitleri 55 TL. Soyacak 129 TL. Kızartma kevgiri 55 TL. Cam baharatlık 29 TL. Polo tişört erkek beyaz renkleri mevcut ve bedenleri mevcut 339 TL. Cüzdan erkek 239 TL. Kemer erkek 149 TL. Şort erkek bedenleri yazmakta 159 TL. Terlik erkek numaraları mevcut 125 TL. Terlik erkek yine 125 TL. Terlik kadın numaraları mevcut 125 TL. Terlik kadın 129 TL. Terlik kadın 49 TL. Terlik kadın yine 49 TL fiyatı. Terlik erkek numaraları mevcut 59 TL. Terlik erkek 59 TL yine.
Tek kişilik lastikli çarşaf 149 TL. Çift kişilik lastikli çarşaf 195 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 279 TL. Tek kişiliği ise lastikli alez 199 TL. Sıvı geçirmez yastık alezi 65 TL. Yastık kılıfı ikili 59 TL. Koltuk örtüsü 159 TL. Kurulama bezi üçlü 39 TL. PVC masa örtüsü 149 TL. Masa örtüsü 79 TL. Mega kutulu hurç ölçüleri mevcut 115 TL. Baza kutulu hurç 99 TL. 4 bölmeli dolap düzenleyici 79 TL. 4 bölmeli çekmece içi düzenleyici 95 TL. 12 bölmeli çekmece içi düzenleyici 34 TL. Çift gözlü çekmece düzenleyici 119 TL. Duvar tipi düzenleyici 59 TL. Mega hurç 79 TL. Maxi hurç 57 TL. Mini hurç ise 44 TL. Akordeon Max 32 TL. Akordeon Midi 29 TL. Akordeon Mini 25 TL. Kulplu baskılı pencereli Max hurç 59 TL. Mega hurçu ise 59 TL. Kulplu baskılı midi hurç 49 TL. Raf organizer 75 TL. Büyük dikiş kutusu 79 TL. Çantalı dikiş seti 69 TL. Desenli metre 49 TL. Çanta günlük 8 TL. Tava koruma aparatı keçe üçlü 24 TL. Demlematik 36 TL. Çift katlı çelik termos 3 litre 799 TL. Kumtel kablosuz şarjörü sprey mop 1990 TL. English Home saç kurutma makinesi 799 TL. Arzum Türk kahve makinesi Okka 1290 TL. Homend el mikseri 799 TL. Philips dikey şarjlı süpürge 8990 TL. Fuji Plus klima 22.990 TL. Kumtel elektrikli tek gözlü ocak 739 TL. Kumtel midi fırın 2750 TL. Heifer marka toz torbası elektrikli süpürge 3290 TL. Katlanır kalın teker elektrikli bisiklet 19.990 TL. 3 tekerlekli elektrikli motor 49.990 TL. Kamera lens koruyucu aksesuar 99 TL. Akıllı saat kordonu 149 TL. Akıllı saat charmları 149 TL. Tak çıkar ekran koruyucu 179 TL. Adaptör ve kablo koruyucu set 129 TL. Telefon kılıfı 99 TL. Telefon kılıf süsleri 129 TL. Telefon askısı ise 199 TL. Kulaklık kılıfı 139 TL. HP kablosuz mouse 579 TL. Taşınabilir hızlı şarj cihazı 649 TL. Dönen başlıklı masaüstü telefon tutucu ise 75 TL. Kablosuz speaker 349 TL. Kulaklık ve şarj kutusu 549 TL.